The Pirate Bay, dünyanın en çok bilinen ve ziyaret edilen torrent sitesi. Defalarca baskın atılıp sitenin kapatılmasına rağmen nasıl oldu da Pirate Bay ayakta kalmayı başardı? Üstelik üç kurucusunun tutuklanmasına rağmen site hala ayakta ve insanların torrent paylaşmasına izin veriyor. Bu videoda hiçbir güç tarafından kapatılamayan The Pirate Bay'in kuruluş hikayesine bakacağız. Pirate Bay'in neden asla kapatılamadığını anlamak için ilk başta nasıl kurulduğunu anlamamız lazım. Pirate Bay on beş Eylül iki bin üçte İsveç'te Piratbyrån yani Korsan Bürosu adlı kar amacı gütmeyen bir kuruluş tarafından kuruldu. Kurucuları bu büroya üye olan üç kişi Fredrik Neij, Gottfrid Svartholm ve Peter Sunde'ydi. Fredrik ve Gottfrid işin teknik kısmıyla ilgilenirken Peter konuşmacıydı. The Pirate Bay'in dış işleriyle ilgileniyordu. Nasıl? Kurucular yasalardan saklanmıyor muydu? Hayır. Öyle ki A B D'nin en büyük Hollywood şirketlerinden kendilerine tehdit mesajları yağdığında A B D yasaları burada geçmez diye dönüş yapıyorlardı ve Hollywood'un ısrar mesajlarından dolayı olay küfürleşmeye kadar gitmişti. Pirate Bay'i ilginç yapan şey kapalı kapılar arkasında tanınmayan figürler tarafından kurulması değil, direkt kurucularının açık açık kendini belli etmesiydi. Pirate Bay'in çalışma sistemi şuydu. İsteyen herhangi bir kullanıcı medya dosyasını torrent olarak sitede paylaşabiliyordu. Torrent ne bilmiyorsanız eşten eşe dosya paylaşım sistemi. Sen bir dosyanı internette herkese açıyorsun ve isteyen herhangi bir insan senin bilgisayarından bu dosyayı indirebiliyor. İndirmeyi tamamlayan da kendi bilgisayarından başka kişilerle paylaşabiliyor. Yani aslında Pirate Bay dosyaları kendisi barındırmıyordu. Sadece torrent dosyalarını, yani medya dosyalarının kimler tarafından barındırıldığını öğrenebileceğiniz dosyaları saklıyordu. Hatta iki bin on iki yılında bir adım daha ileri gidip torrent dosyası bile barındırmamaya başladılar. Sadece torrent magnet linki barındırıyorlardı. Böylece insanlar torrent dosyasını indirmeden tek tıkla torrent'i açıp indirebiliyordu. Pirate Bay'e her şeyi yükleyebildiğiniz için kısa sürede internetteki her türlü dizi, film, müzik, oyun platformda vardı. Aklınıza ne gelirse Pirate Bay'de aratarak bulabiliyordunuz. Peki kurucuların motivasyonları neydi? Üç kurucunun da motivasyonları teknik olarak farklı olsa da temelde bilginin özgür olması ve özgür olduğunda her partiye daha fazla yarar sağlayacağı yatıyordu. otuz bir Mayıs iki bin altıda sunucularına ilk defa bir polis baskını atıldı ve polis sunucuların hepsini ele geçirdi. Sunucular İsveç'te P R Q adında kendi kurdukları bir internet servis sağlayıcısına aitti. Bu baskından sonra The Pirate Bay kapatılmıştı. Ama üç gün sonra ise The Pirate Bay tekrar ayaktaydı ve bu duruma herkes şaşırmıştı. Kimse bütün sunucuları ele geçirildikten üç gün sonra tekrar ayağa kalkamaz, öyle değil mi? The Pirate Bay sunucularının yedekleri Rusya ve Belçika'daki başka sunucularda bulunuyordu. Dolayısıyla bu sefer kolay bir şekilde sunucuları geri açabilmişlerdi. Ama dikkat edin, bu ilk baskın ileride her yeri kapatmalarına rağmen Pirate Bay bugün bile hayatına devam ediyor. Nasıl olduğunu az sonra geleceğiz. Baskının ardından Pirate Bay'i kapatamayınca Hollywood'un çözümü kurucuları dava etmek oldu. otuz bir Ocak iki bin sekiz tarihinde Fredrik Neij, Gottfrid Svartholm, Peter Sunde ve Carl Lundström'a telif hakkı davası açıldı.